İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem: Ya şebâbe Kureyş, ey Kureyş delikanlıları, kendi kabilesine söylüyor, hepimize söylüyor. İhfazû furucekum ve lâ teznû. Tenasül uzuvlarınızı koruyun, zina yapmayın. Elâ men hafizallahu lehu fercehu dehalel cenne. Allah kimin tenasül uzvunu korumasını nasip edip zinadan bir kimseyi uzak tuttuysa bilsin ki o kişi cennete girdi. Yani sırf zinadan uzak tutulan cennete girdi diyor burada tek. Tek madde yani. E demek ki zinadan korunan diğer haramlardan da korunur demektir. Allah koruduklarını korur. Ama ve lakin biz de ne yapacağız? Sebepler alemindeyiz. Sahip olacağız. Sebeplere riayet edeceğiz. Sebepler nedir? كُلِّ الْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. İnanan erkeklere söyle. Öbür ayette ve kullil müminat, inanan kadınlara söyle. Nur suresinde. يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ, gözlerini yumsunlar. Ve yahfazû furucehum. Sonra buyuruyor ki namuslarını korusunlar. Demek gözünü yummayan namusunu koruyamaz. Bakarsan sağa sola, içine oradan bir ateş düşer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Nazardan yani nazar bakmak demek. O adamın sana bakması nazar değer. O da ayrı bir şey. Yani bu gözün bakmasından sakının. Şehvetle harama, mesela ben şehvetle bakmıyorum dersin. Sonra iş değişebilir. Onun için böyle çok e, zaten namahreme hiç bakma. Yaşlıymış, gençmiş, güzelmiş, çirkinmiş fark etmez, bakma. Baktığın zaman afet başlar, şeytan oradan medhal bulur, giriş bulur. Kadınlara da söyle, kadınlar da gözlerini yumsunlar. Kadınlar erkeklere bakıyor, bu nasıl iş? Hadi erkek haramdan sakınıyor, bakıyor, kadın çarşaf bile giyse e, sağa sola bakabilir. Sen de onun fark edilmiyor. Erkeğinki kabak gibi ortaya çıkıyor, kadın veyahut da peçe giydi, e, bakar. E, caiz mi? Değil. O da bakamaz. Ve hafazna furucehunne. Bu televizyonlardaki reklamlar bile adamı mahveder. Bırak haberleri yani. Bu reklamları, şeyleri birçoğunun efendim, güya İslami kanal diyorsun, bacak, macak her yer açık. Böyle olacak iş mi bu ya? Hiçbir yani iki kuruş eksik gelsin. Ne lüzum var kadın reklamı koyuyorsun buraya efendim. Oho! Şampuan reklamları, banyolar, hamamlar. Bu ne oluyorsun ya? La havle ve la kuvvete illa billah. Yani bu bu kadar açık seçik bu reklam konur mu ya? Erkeğin de avretleri, zaten erkeğin avreti pek para etmiyor herhalde. Onu koymuyorlar da. Hep kadın. Seri reklamlar. Yani bakacak hal yok.
Sesi dahi avret. Sesi dahi yani tamam Hanefi mezhebine göre avret değil ama şey olursa niye ezan okuması caiz değil? Niye kâmet getirmesi caiz değil? Niye Kur'an okuması caiz değil erkeklere? Yani tamam sesi buyurun işte telefona cevap verdi. Eşiniz evde mi? Yok. Tamam bu kadar caiz ama kırıtarak konuşması veyahut da efendim uzun konuşması veyahut da muhabbete girmesi caiz mi? Değil. E şimdi sen efendim böyle bir reklamlarda hem açık hem ses ayrı bir bela, görüntü ayrı bir bela. Bunda ne var? Böyle bir şey yok. İşte sana diyor ki gözünü yum. Ondan sonra diyor ki namusunu koru. Sebebine sarılacaksın. Yoksa belayı bulacaksın. Allah muhafaza etsin.